Bu videoda 2021 yılında vizyona giren Nezha isimli filmi özetleyeceğiz. Çin'de bir evde, yarış video oyunlarını seven Jack adında bir adam vardı. Jack'in odasında bir sürü kupa vardı. Bu yüzden Jack'in video yarış oyunlarında gerçekten iyi olduğu anlaşılıyordu. Jack kendinden emindi ve insanların gerçekten araba yarışı yaptığı bir sokağa gitti. Orada Jack, şık bir Porsche kullanan gizemli bir adamla tanıştı. Jack ise Toyota kullanıyordu. Ancak yarışmaya başladıklarında Jack bir hata yaptı ve kaza yaptı çünkü Jack zamanında fren yapmamıştı. İşte o zaman Jack, araba yarışının gerçek hayatta video oyunlarından çok daha zor olduğunu fark etti. Daha sonra Şanghay'da büyük bir araba yarışı etkinliği düzenlendi. Lions takımındaki yarışçılardan biri olan Jeffrey Lee, gerçekten iyi olduğu için Kral lakabını aldı. Ancak Wolves adlı bir takımdan Jetsung adlı başka bir yarışçı, Jeffrey'nin arabasında reg pedleri reklamı olduğu için Jeffrey ile dalga geçti. Jeffrey'nin takım menajeri Ashen sponsor bulmakta zorlanıyordu çünkü Jeffrey artık araba yarışlarında pek iyi durumda değildi. Shen, ekibini ayakta tutacak herhangi bir sponsora ihtiyaç duyuyordu. Ayrıca Lions takımının, bir zamanlar go-kart araba yarışlarında şampiyon olan Lily Lu adında başka bir araba yarışçısı daha vardı. Bir Shen, Lily'yi Jeffrey ile ortak olması için işe aldı. Araba yarışı sırasında Lily 7. sırada başladı ancak 3. sıradaki Jeffrey'i hızla yakaladı. Ancak Jetsung ve ortağı önceki gün eleme turunda gerçekten iyi performans gösterdikleri için 1. ve 2. sırada yer aldılar. 8. viraja yaklaştıklarında Jeffrey'nin arabasının otomatik şanzımanında bir sorun oluştu. Bu, Jeffrey ve ortağının Wolves takımındaki iki araba yarışçısının çok gerisinde kalmasına neden oldu. Lily, araba yarışında iyi bir pozisyon alma şansına sahip olmak için hızlı yetişmeleri gerektiğini biliyordu. Ancak ne yazık ki tam yaklaşırken Lily 10. virajda korkunç bir kaza geçirdi ve bir bariyere çarptı. Lily elini fena halde yaraladı ve ameliyat için hemen hastaneye gitmek zorunda kaldı. Lily'nin yarış dışı kalmasıyla Lions takımının acilen yeni bir sürücüye ihtiyacı vardı. Lily, araba yarışı oyunlarında harika olan liseden eski arkadaşı Jack'i hatırladı. Lily, Jack'in araba yarışı oyunlarından birinde dünya şampiyonu olduğunu biliyordu. Bazı araba yarışı takımlarının sürücülerini genellikle bu araba yarışı oyunlarındaki performanslarına göre seçtikleri ortaya çıktı çünkü iyi araba yarışı oyuncularının gerçek hayatta da iyi araba yarışçıları olabileceğine inanıyorlardı. Lily, Jack'le iletişime geçmeye çalıştı ama yanıt alamadı. Bunun üzerine Lily, Jack'i bizzat ziyarete gitti ve Jack'ten araba yarışında onun yerini almasını istedi. Lily, Jack'in şüphelerine rağmen Jack'in bu işin üstesinden gelebileceğinden emindi. Jack'in Lily'ye karşı hisleri vardı ve onu hayal kırıklığına uğratmak istemedi. Bu yüzden Jack yardım etmeyi kabul etti. Jack'in arabası daha önceki bir kazada hasar görmüş olsa da Jack, sürücülerin becerilerini test etmek için sağlanan özel bir arabayı kullanmaya karar verdi. Jack gergindi ama Lily için elinden gelenin en iyisini yapmaya kararlıydı. Ertesi gün Jeffrey, Jack'e bazı sürüş teknikleri göstererek Jack'in özgüveninin artmasına yardımcı olmaya karar verdi. Ancak Jeffrey düz bir çizgide giderken görüşü aniden bulanıklaştı. Daha sonra Jeffrey uzman bir doktora gitti ve doktor Jeffrey'e görme yeteneğini etkileyen bir beyin hastalığı olduğunu söyledi. Doktor Jeffrey'e araba yarışından emekli olmasını tavsiye etti, ancak Jeffrey, gelecek yıla kadar araba yarışı yarışmasında yarışabilmek için bunu bir sır olarak sakladı. Bu arada Lily, Jack'in aslında F1 araba simülasyonu etkinliğini Jack'in söylediği gibi kazanmadığını keşfetti. Jack'in şampiyon olduğunu iddia eden Facebook fotoğrafı Lily'nin dikkatini çekmek için sadece bir numaraydı. Jack itiraf etti ve Lily'den özür diledi ve Lily, Jack'i affetti. Sonra Lily, Jack'e bir şans daha vermeye karar verdi. Lily, Jack'in dayanıklılığını artırmasına bile yardımcı oldu ve Lily, Jack'e hem kuru hem de ıslak araba yarışı pistleri için bazı sürüş teknikleri öğretti. Birkaç gün süren eğitimin ardından Lily, Jack'i zayıf yönlerini tespit etmek için bir bara götürdü. Jack orada araba yarışı oyunları oynarken yetenekleriyle herkesi etkiledi. Daha sonra Lily'nin evinde Jack, Lily'nin merhum babasına ait kırmızı bir arabayı sürmeyi denedi, ancak Jack sinirlendi ve direksiyonu kontrol etmekte zorlandı. Araba yarışı sürücülerinin başlangıç pozisyonlarını belirlemek için yapılan eleme oturumu sırasında Jack'in sürüşü hala titrekti ve Jack, başka bir sürücü tarafından güvenlik tehdidi oluşturduğu için azarlandı. Sonra Lily müdahale etti ve Jack adına özür diledi. Daha sonra Lily, Jack'in pistteki yüksek seslere alışkın olmaması nedeniyle Jack'in zayıf yönünün işitme olduğunu fark etti. Bu yüzden Lily, Jack'in araba kullanırken odaklanmasına yardımcı olmak için Jack'e birkaç kulak tıkacı aldı. Araba yarışı başladığında Jack son pozisyondan başladı ancak kulak tıkaçları sayesinde ritmini yakalayarak hızla birkaç arabayı geçti. Jack 3. sıraya yükselirken kalabalık tezahürat yaptı. Herkes Jack'in performansından etkilendi. Jeffrey 2. sırada, Jetsung ise 1. sıradaydı. Son viraja yaklaştıklarında Jack cesur bir hamle yaptı ve sonunda araba yarışının bu turunu kazandı. Bunun sonucunda Lions takım sponsoru Jack'e gümüş bir Toyota GT86 hediye etti ve Jeffrey kazanmayı hak ettiğini düşündüğü için Jeffrey kıskandı. Ertesi gün Lily, yakın zamanda araba yarışı yarışmasına katılıp katılamayacağını öğrenmek için kırık eli nedeniyle doktora gitti. Ne yazık ki doktor, Lily'nin elinin tamamen iyileşmesi için 2 ay daha tedaviye ihtiyacı olduğunu söyledi. Lily'yi neşelendirmek isteyen Jack, Lily'yi yeni arabasıyla gezmeye götürdü. Jack vites kolunu tutarken Jack, Lily'nin arabayı yönlendirmesine izin verdi. O gece Jack, araba yarışının bir sonraki turuna hazır olmak için ıslak pistlerde nasıl araç kullanılacağını da öğrendi. Bu arada Jeffrey bencil davrandığını ve takım arkadaşlarına, özellikle de menajeri Aşen'e zarar verdiğini fark etti. Böylece Jeffrey değişeceğine söz verdi ve bir sonraki araba yarışı için cesur bir plan yaptı. Aynı pistteki 3. araba yarışı sırasında 3. sırada yer alan Jeffrey, Aşen'e kendisi ve Jack için ıslak araba lastikleri hazırlamasını söyledi. Yetkililer güneşli bir gün olacağını söylese de Jeffrey yakında yağmur yağacağından emindi. Jeffrey'nin haklı olduğu ortaya çıktı ve şiddetli yağmur başladı ve birçok araba yarışçısının savrulmasına neden oldu. Ancak Lions takımı hazırlıklı olduğu için avantajlıydı. Yarışın sonuna yaklaşırken Jeffrey ve Jack, The Wolves takımından Jet Sung'un hemen arkasındaydı. Daha sonra Jeffrey, Ayşe'nin babasının Jeffrey'e öğrettiği sapan adı verilen hareketi denedi ve son virajda Jet Sung'u geçerek seyircileri heyecanlandırdılar. Ancak ne yazık ki Jet Sung'un Jack'i gerçek bir araba yarışı lisansına sahip olmamakla suçlamasıyla kutlamaları yarıda kaldı. Jet Sung, Jack'in hile yaptığını iddia etti, ancak kurallara göre, araba yarışı oyunlarında dünyanın en iyi 50 profesyonel oyuncusundan biri olmak, Jack'e otomatik olarak gerçek hayattaki bir araba yarışı lisansını kazandırıyordu. Ancak Lions takımının sponsorları buna inanmadı ve Lions takımıyla olan sözleşmelerini iptal ederek Jeffrey ile Ashen arasında kavgaya neden oldu. Böylece Ashen istifa etti ve takımın sorumluluğunu Jeffrey'e bıraktı. Ertesi gün Jeffrey, eli iyileştiği için arabasını Lily'e vermeye karar verdi ve Jeffrey, Shen'den takım menajeri olarak görevi devraldı. Jack ve Lily, Lions takımı için yarışmaya hazırlanıyorlardı. Lily antrenmanı bitirdikten sonra Jetsung, Lily'e Wolves takımına katılma teklifiyle yaklaştı ve Lily'nin mevcut maaşını 3 katına çıkarma sözü verdi. Jetsung ayrıca Jeffrey'i bencil olduğu için eleştirdi. Ancak Lily teklifi geri çevirdi ve Lions takımına bağlılığını ilan etti. Bu arada Jeffrey'nin karısı, Ayşe'nin Lions takımına önemli katkılarını ortaya koyan Ayşe'nin mali raporunu buldu. Sonra Jeffrey, Ayşe'ni geri alması gerektiğini fark etti ve o gecenin ilerleyen saatlerinde Ayşen ile barışmaya gitti. Jeffrey hatalarını itiraf etti ve Ayşen'den Lions takımına geri dönmesini istedi. Bir Shen, Lions takımına geri dönmeyi kabul etti ve sonunda bir oyun şirketinden sponsorluk aldı. Ancak oyun şirketi Jack ve Lily'nin birlikte yarışmasını istemiyordu. Bunun yerine Jeffrey'nin Jack ile birlikte yarışmasını istediler. Lily, Jeffrey tarafından ihanete uğradığını hissetti ve Lily, Wolves takımına katılmaya karar verdi. Jack, Lily'nin kararını televizyonda görünce şok oldu. Böylece Jack, araba tamirhanesinde Lily ile yüzleşti ve Jeffrey durumu açıkladı. Jack, Lions ekibini çökmekten kurtarmak için isteksizce bunu kabul etti. Araba yarışı başlamak üzereyken Shen onlara odaklanmaya çağırdı. Dördüncü araba yarışında Jack ve Jeffrey 3. ve 4. sıralarda yer aldılar ve Wolves takımını yenme şansı yakaladılar. Jack, ikinci pozisyon için Lily'yi geçmeye çalışırken, Lily birinci pozisyonda Jetsung'a yetişmeye çalışırken Jack, Lily'ye baskı yapmaya devam etti. Daha sonra Jetsung, ilk pozisyonunu korumak için Lily'yi sabote etmeye çalıştı. Ancak ne yazık ki Jack, Lily'ye yardım etmeye çalıştı ve sonunda Jeffrey'nin arabasının çarpmasına neden oldu ve Jeffrey aceleyle hastaneye kaldırıldı. Jack, Jeffrey'nin kazasına neden olduğu için kendini suçlu hissetti ve araba yarışından çekildi. Lily ise Jeffrey'nin yerine Lions takımına yeniden katıldı. Jack üzüntü içinde bir sokak arabası yarışı alanını ziyaret etti ve burada gizemli bir adam Jack'ı arabasına davet etti. Jack ve gizemli adam arabanın içinde tartışırken Jack, araba yarışına uzun süredir aşık olduğu Lily'ye yakın olmak için katıldığını fark eder. Böylece Jack, Şangay pistindeki son araba yarışında yarışmak için araba yarışı yarışmasına geri dönmeye karar verdi. Araba yarışı başladığında tüm araba yarışçıları zafer için kıyasıya mücadele etti. Lily 3. sıradaydı ve Jack 7. sırada yer alırken, 1. ve 2. sırada yer alan Kurtlar takımına yetişmek için elinden geleni yaptı, ancak birkaç tur sonra Jack, Lily'ye yetişmeyi başardı. Jack, Lily'ye araba yarışlarına geri dönmesinin sebebinin kendisi olduğunu anlatmaya, kısa bir süreliğine de olsa ona yakın olmak istediğini göstermeye çalıştı. Birlikte Sapan adı verilen bir teknik kullanarak Jetsung'un ortağı Koiro'yu geçerek ikinci sıraya yerleştiler. Takım çalışmasıyla Koiro'yu geçerek Jetsung'u geçerek birinciliği hedeflediler. Jetsung, ekip çalışmasının kendisini tehdit ettiğini hissetti ve Jack'in arabasına vurmaya başladı. Ama neyse ki Jack, Jetsung'tan ustaca kurtuldu ve Jetsung'un arabası kaza yaptı. Lions takımı sonunda araba yarışının son turunu kazandı ve bu, Lily'nin Lions takımıyla geçirdiği uzun yıllardan sonra kazandığı ilk zaferdi. Aslan takımı, Kurtlar takımını mağlup ederek müsabakanın galibi oldu. Lily derinden etkilendi, özellikle de Jack'in ona aşık olduğunu fark ettiğinde. Daha sonra Jack sokak araba yarışı alanına geri döndü ve gizemli adama araba yarışı için meydan okudu ve film sona erdi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Barış.